Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aydandoğan Max Rotası üçüncü sezon dokuzuncu bölümünü oynayacağız. Hemen başlayalım. Sorular Mia'yı mezarlığa götürüyor. Ben bir su alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Bölüm dokuz. Mahzen. Gece yollar bomboştu. Fenris kiralık aldığı arabayı sürerken arada bir Mia'ya bakıyordu. Anlatsana bir şeyler. Ne mesela? Herhangi bir şey. Kurt adamlarla ilgili ne biliyorsun? Vampirlerden kimi tanıyorsun? Beni Bart'ı duydun mu? Bir gün kurt yavrusuna yardım etmiştim. Konuşasım pek yok. Bunu söyleyeyim. Vampir kadın merakla baktı. Bu seçim Fenris ile olan ilişki etkilemiştir. Peki. Tabii ki çok tatlı. Sizden biriymiş. Onunla tanıştım. Hadi canım. E güneş ışığında nasıl biriymiş? Bart bildiğin insan gibi yaşıyor. Tabii ya, yaşlanmıyor, hastalanmıyor, asla yorulmuyor. Bildiğin insan gibi. Dalga geçme. Ne demek istediğimi anladın. Kızlar vampirizmin artılarını ve eksilerini konuşmaya başladılar. Pat! Araba sarsılıp hafifçe yana, yana doğru eğildi. Hay aksi! Vampir kadın sağlam bir küfür etti. Fenris hızı düşürüp hemen kenara çekti. Lastik mi patladı? Galiba. Arabadan indiler. Mia ön tekerleğin lastiğine saplanmış demir parçasını gördü. Yedek lastiği mi çıkarıyoruz şimdi? Aynen. Bagajı açınca vampir kadın güldü. Vay pislikler. Düşünebiliyor musun? Arabaya yedek lastiği koymamışlar. Of, ee, ne yapacağız? Arabayı kiraladığım şirketi arayacağım. Gelip arabaları almalarını ve onu bir yerlerine sokma, saklamalarını söyleyeceğim. Otostop çekelim hadi. İlk iki araba yanlarından geçip gitti. Sonunda şans onlara güldü ve bir araba durdu. Şoförün yanında genç bir adam oturuyordu. Arabanız mı bozulmuş? Evet, Orleans'a gitmemiz lazım. Bırakır mısınız? Şoför arkadaşına baktı. Sorun yok. Binin lütfen. Fenris arka koltuğa geçince sordu. Nereye gidiyorsunuz? Orleans'a, yani sizin istediğiniz yere kadar bırakabiliriz isterseniz. Süper. Çok sağ olun. Hmm.
Seyahate mi çıktınız? Onun gibi bir şey. İngilizce konuşuyorsunuz. Britanyalı mısınız? Ben Fransızım. Peki arkadaşınız? Amerikalıyım, bu soruyu bana sorabilirdiniz. Bu uzlaşma, bu güç veriyor. O yüzden bu diyoruz. Sağır değilim. Sizi kırmak istemedim. İsminiz ne? Chloe. Mia'nın konuşmak istemediğini fark eden Francis dedi ki, şöyle yapalım. Ben size yol parasını veriyorum. Siz de bize soru sormuyorsunuz. Yol arkadaşı olduk madem, tanışsak iyi olur diye düşündüm sadece. Ay. Vampir kadın imalı bir tavırla pencereye döndü. Genç adamlar birbirine baktılar ama bir şey demediler. Mia gözlerini kapatıp uyudu. Ama o sırada... Neden durduk? Ne oldu? Ücretinizi nasıl vereceksiniz? Paranız var mı ki sizin? Aynen, ücreti vermeniz lazım kızlar. Avans olarak. İn arabadan. Bunu keşke yapmasaydınız. Çabuk. Fenris umursamaz bir tavırla kapıyı açıp arabadan indi. Mia da aynısını yaptı. Ana yoldan saptık. Burada bizi kimse görmez. Genç adam kötü kötü güldü. Ve duymaz. Utanılacak bir şey yok. Soyunun hadi. Şoför elini Mia'ya uzattı. Vurmak iradesini bastırmak. İradeyi bastır. Hareket etme. Ne? Nasıl yani? Yerinde donup kaldı. Ben yapamıyorum. Kapa çeneni. Oo, seni pis kal. Fenris genç adamın gözlerine baktı. Adam cümlesini bitiremedi. Böylesi bizim için daha iyi olur belki. Kim bilir? Cesetlerini yeşilliklerin arasına atıp arabalarını alırız. Aa yok. Yapmayın. Araba konusuna katılıyorum. Öldürmeye gerek yok ama. Bu aşağılıklara acıdın mı? Ne yapmak istediklerini anlamadın mı? Anladım. Onlara ders vermemiz lazım tabii. Bir su içeyim. Bu seçim Fenris ile olan ilişkiyi önemsiz derecede etkilemiştir. <laughs> Bu nasıl bir bildirim ya? Onları güzelce bir benzetelim. Sonra defolup gitsinler. Karakola vardıklarında biz çoktan Orleans'ta oluruz. Okey, telefonlarını, al- telefonlarını almamız lazım ama. Kimsiniz lan siz? Modern kadınlarız, gerizekalı. Vampir kadın yumrukları sıkıp şoföre yaklaştı. Kötü bir şakaydı, pardon. Evet, hiç güldürmediniz. Affedersiniz. Affederim ama hemen değil. Mia uzaklaştı. Ar- arkasından darbe sesleri ve genç adamların çığlıklarıyla ağlamalarını duydu. Kısa süre içinde Fenris onu geri çağırdı. Kim kullansın? Sen.
Yeteneğini iyi geliştirmişsin. Ne? Araba sahibini çok hızlı bir şekilde hallettin. Aa, o mu? Bilmem, kıyas yapamıyorum. Yeni dönüştürülmüş herhangi bir vampirden çok daha güçlüsün. Luka bu yeteneklere ay vergisi ve kan vergisi derdi. Çok uygun terimlermiş, niye böyle? Ee, niye böyle diyelim? Bilmem. Sanırım bu terimler eskilerden geliyor. Vampirler güçlüdür, hızlıdır. Başkasının kanı sayesinde gelişirler. Ay konusunda ise geceleri yaşıyoruz. Gecenin gökyüzü eskiden beri insanları büyülemiştir. Gizemli, sihirli bir şeyle çağrışım yapardı her gece. Olabilir. Biraz düşünüp Fenris dedi ki, peki, diyelim ki sen aydan doğansın. Bu ne demek peki? Müzedeki kehanette herhangi bir açıklama yokmuş. Sen geldikten sonra ne değişmeli mesela? Keşke bilsem. Ama yine de Fenris'i daha iyi tanımam lazım. Kendinden bahsetsene biraz. Vampir kadın iğrenç bir şey yemiş gibi yüzünü buruşturdu. Ne yapacaksın? Beni merak ediyorsun. Benim seni daha iyi tanımak istemem son derece normal değil mi? İşler kolaylaşır o zaman. Tam olarak neyi merak ediyorsun? Nereli olduğunu, kaç yaşında olduğunu, vampir olmadan önce ne yaptığını. Anladım. Yani neden anlatmayayım ki? Mia arkadaşına yardım etmeye çalıştı. Doğum yerin? Paris. Annem Paris'e Somali'den göç etti. Zar zor geçiniyordu. Hem kaçak hem siyahi. Bugün bile bu, bu durum zorluk yaşatır hele, hele o zaman. Ben doğduktan sonra hayatı daha da zorlaştı. Ağır çalışma şartları ve yoksulluk onu bitirdiler. Altı yaşımdayken öksüz kaldım. Kimsesizler yurduna düştüm. Orası da pek kolay olmadı herhalde. Başka akraban yok muydu? Ee, bunu söyleyelim. Yoktu. Sonra? Okul, komiteye giriş, Arnavutluk, Kongo. Komite mi? Neymiş o? Uluslararası Kızıl Haç Komitesi. Gönüllüydüm. Sonra Irak. Bu sefer vampir kadın uzun süre sessiz kaldı. Mia'nın aklına savaş görüntüleri geldi. Filmlerde, kitaplarda ve internet haberlerinde gördükleri. Ama bütün bunların Frencis'in gerçek hayatta karşılaştıklarının yanında sadece bir hayali bir yansıması olduğunun farkındaydı. Cesaretini toplayıp nihayet konuştu. Esaret.
Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Keşke bunları hiç sormasaydım. Böyle şeyleri hatırlamak çok zordur. Ama o sırada Friendis devam etti. Bir buçuk ay sürdü. Koca bir hayat gibi. Bizi serbest bıraktılar. Fransa'ya döndüğümde H I V taşıyıcısı olduğum ortaya çıktı. Mia yutkunup yumruklarını sıktı. O zaman bittim işte. Kendimi saldım. Arkadaşlar destek olmaya çalışıyorlardı ama umurumda değildi. Kendimi bilinçli bir şekilde yok etmeye çalışıyordum. Uyuşturucu, tek gecelik ilişkiler, para sorunları. Dibi görmüştüm ve daha da fazla düşünebileceğim bir seviye kalmamıştı düşebileceğim. İşte o zaman ortaya Luca çıktı. Mia ne diyeceğini bilemiyordu. Sıradan teselli sözleri bu durumda bomboş ve anlamsız kalırdı. Orleans'a sağ salim varmışlardı. Olağanüstü Bugün dergisinin sahibi kulağını kabartıp bodruma iniyordu. Trevor'un olduğu odadan hırlama sesi geldi. Bay Fall Trevor'un yakında kendini kontrol edebileceğini söylemişti. Zavallı çocuk. Pat! Trevor kaçmaya çalışarak kapıyı kırıyordu. Pat! Ay! Bay Bow aceleyle yukarı koşup telefonu çıkardı. Telefonu çaldığında Max duştaydı. Hay aksi, iyi ki saçımı yıkamadım. Efendim? Bay Fall benim. Ne oldu? Trevor kapıyı kırmaya çalışıyor. Korkarım kilit ona dayanmaz. Kurt adam telefonunu omzundan tutup kuru, kurulanmadan giymeye başladı. Geliyorum. Çocuğa bir duş aldırmadınız ya. Max büro kapısını açtı. Aşırı sessiz. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bay Bow? Bay Falls, şükürler olsun geldiniz. Neden ıslaksınız? <laughs> Neden ıslaksınız diyelim. Dergi sahibi masasının altından çıktı. O kadar acele ettim ki terlemişim. Bir iki dakika, bir iki dakika daha geç arasaydınız köpük, köpük içinde olurdum. Trevor nerede? Kaçtı. Aşağı indiniz mi? Hmm, evet. Niye? Yasaklamıştım size bunu. Blue Night var. Sakinleştirici almadı mı yani? Hayır, artık ihtiyacı kalmadı. Sizi hissettiği için kudurdu o. Özür dilerim. Fall sokağa fırladı. Gözlerini kapatıp rahatladı. Derin derin içine havayı çekti. Yol, kedi, tatlı bir parfüm. Kurt, Trevor. İzler onu parka getirdi. Yolda nasıl oldu da insanla karşılaşmadın? Trevor'u bulmak zor olmadı. Koca tüylü gölgesi çalıların arasındaydı. Trevor?
R U. Ee, hırlayalım. Hırlama. Beni Max tanımadın mı? Yarı kurt ayağa kalktı. Fol yerde küçük kızıl bir kürk gördü. Sincapı mı yedin? Aferin. Akşam yemeğini yedin madem, geri dönelim hadi. Rrr. Sakin ol Trevor, sakin. Max tedbirli bir şekilde öne doğru adım atınca Trevor yerinden fırlayıp koştu. Dur aptal. Fol peşinden koştu. Pat. Rrr. Ben seni... Oo. Max iple bağladığı Trevor'u bagajına soktu. Ağaçların arasından polis çıktı. Beyefendi bakar mısınız? Buyurun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ortalıkta büyük bir köpek dolaşıyor. Kuduz olması yüksek ihtimal. Ben ona benziyor muyum? <laughs> Ya Max ya çok şapşalsın. Ha hayır. O halde nasıl yardımcı olabilirim? İnsanları korkutuyor, tehlikeli olabilir. Onu gördünüz mü? Kurt adam bagaja yaslandı. Büyük, büyük kuduz köpeği mi? Yok hayır. Peki, dikkatli sürün. Tabii. Çok güzel gülümsüyor ya. Kızlar arabayı Orleans'ın kenar mahallesinde bırakıp günü yol üstündeki bir otelde geçirdiler. Hava soğuduğu için Mia üstünü değiştirmek zorunda kaldı. Mavi trenç, bej yağmurluk, kırmızı ceket, sade bir ceket. Evet, bunu almışız. Ardından mezarlığa gittiniz. Aradığımız mahzen nerede acaba? Hiçbir fikrim yok. Daha yirmi yıl önce buraya insan gömüyorlarmış. Ama şimdi her şey otla kaplı, tabela bile kalmamış. Herhangi bir fikrin var mı? Ayrılalım bence. Ben batı tarafına, sen de doğu tarafına bakarsın. Çok iyi bir plan değil ama benim de aklıma başka bir şey gelmiyor. Bulursan ara. Mia taş üstünde yazılan isimleri okuyup eski mahzenleri dolaşmaya başladı. Birkaç metre sonra yol ayrımına geldi. Şimdi nereye? Sola dönmek, düz ilerlemek, sağa dönmek. Ee, bilmiyorum ya. Üf. Sağ diyelim. Burayı deneyeceğim. Kısa süre içinde aradığı ismi gördü. Luca Mero. Sıradan bir mahzen. Kalanlardan bir farkı yok. Mia Fernandes'i aradı. Birkaç dakika sonra vampir kadın yanına geldi. Burada mısın? Evet, ne oldu? Mia sessizce kapıyı gösterdi.
Bir tarafta onlara doğru gelen bir ışık gördüler. Bu da kim? Fernis toparlanıp odaklandı, karanlığa baktı. Ama hemen rahatladı. Bir şey yok, bekçi galiba. El feneriyle etrafı tarlayan yaşlı adam yanlarına geldi. Qui etis vos? Merhaba, kim miyiz? Biz... Fernis ne diyeceğini bilemeyince Mia ona yardım etti. Öğrenciyiz. Buraya ünlü bir düşünürün, düşünürün mezarını ziyaret etmek için geldik. Amerikalı mısınız? Vay be, iyi akşamlar. Kimin mezarını arıyorsunuz? Aslında aradığımızı bulduk. Bekçi önünde durdukları mahzene ışık tuttu. Luca Mero, ilk defa duyuyorum ismini. Ünlü eleştirmen ve gazeteci, onun hakkında yazı yazıyoruz. Gece gece mi? Sabah erkenden otobüsümüz var. Bekçi kızlara kuşkuyla baktı. Vandalizm cezası Fransa'da hayli yüksektir. Ne vandalizmi? Dedik ya. Umarım size inandığım için pişman olmam. Merak etmeyin. Adam onları yalnız bıraktı. Kapıyı kıracak mıyız? Mia uzaklaşan bekçiye hüzünlü hüzünlü baktı. Maalesef kilidi açmaya çalıştılar. Ee, bu uzlaşma, bu güç veriyor. O yüzden bu diyoruz. Adamın iyice uzaklaştığından emin olunca Mia kapıya tekme attı. Pat! Kilit gıcırdadı ama açılmadı. Hadi beraber. Vampir kadın da tekmeyi basınca kapıyı kolayca kırdılar. İçeri girelim mi? Girelim. Telefon ışığını açıp içeri girdiler. Adımları yankı yapıyordu. Köşeler örümcek ağı içindeydi. Iy. İşte bu. Tabii. Pencereden giren ay ışığı büyük taş mezarını aydınlatıyordu. Mia içgüdüsel olarak hem mezarı hem girişi göz önünde bulundurmaya çalışıyordu. Beni burada kim, kim arasın? Yine de sırtımı dönmek istemiyorum. Duvarları kontrol ettiler. Herhangi bir raf veya boşluk bulamadılar. Işığı yukarıya tutar mısın? Hiçbir şey. Kızlar mezara baktılar. Kapağı açmamız lazım. Mia. Bu yer Fernis'i de etkilemiş. Artık fısıldayarak konuşuyordu. Luca buraya kimi koymuş olabilir? Bana mı soruyorsun? Luca'yı çok tanımıyordum. Belki de içinde sadece kutu var. He, seni bu belki çok ümit verici ya. Kendin mi bakacaksın? Yok sen bak, bakarım alt tarafı bir ceset. Bu uzlaşma, bu güç veriyor. O yüzden bu diyoruz. Peki, hadi. Vampir kadın girişe gidip dışarı baktı. Şimdi bir ceset göreceğim. Mia mezarın ağır taş kapağına dayandı. Onu zar zor kaydırdı. Kık kık. Ay o çok korkunç. Frances. Efendim? Burada ceset yok. İçinde kutu vardı.
Mia telefon ışığına tutup kutuyu dikkatli bir şekilde çıkardı. El yazması yerinde. El yazması Peter Janes'in müzesindeki, müzesindekiyle aynıydı. Mia'nın aklına Dante geldi. Ne durumda acaba? Her şey yolunda mı? Vampir kadın Mia'yı acele ettirdi. Aç hadi. Hemen. Satırlar bazı yerde silinmiş, zor okunuyordu. Mürekkebi solmuştu. Bu ışıkta göremiyorum. Metin çok benziyor gibi. Ver bakayım. Fenris el yazmasını aldı. Ölümlü kız dolunay zamanında hayatını başkası için verecek, yeni bir hayat alacak. Fakat kaderini kaybedecek. İsmi Aydandoğan olacak artık. Öyle olsun. İlginç, bu metin farklı. Mia düşüncelere daldı. Mürekkep olarak kan mı kullanılmış? Hmm, galiba. Metnin hangi kısmının farklı bir kanla yazıldığını tespit etmeye çalış. Nasıl yani? İnsan kanı olmayan kan. Bir zamanlar Dante'nin de yaptığı gibi vampir kadın parmağını yalayıp hafifçe harfleri sürttü. Bilemedim. Bir kez daha dene, önemli, lütfen elinden geleni yap. E, bu uzlaşma, bu güç veriyor. O yüzden bu diyoruz. Her bir satırı, her bir harfi kontrol et. Tarihi esere zarar vermeliyim. Muhtemelen sahte bir el yazması bu. Fenris kağıdı uzun uzun kokluyor, yalayıp tadına bakıyordu. Emin değilim ama galiba bir kısmı bir insanın kanıyla, diğer kısmı da başka bir insanın kanıyla yazılmış. Veya bir vampirin. Evet. Ölümlü kız dolunay zamanında hayatını başkası için verecek, yeni bir hayat alacak. Ne demek bu? Başkası için hayatını mı vermişsin? Yani tamamen mi? Ve başka bir hayat mı almışsın? Mia bütün olanları tek tek hatırladı. Vampirin onu ısırdığı geceyi, Seon'u ilk gördüğü zamanı. Birini kurtardım doğrudur ama el yazmasında yazanlar doğruysa o halde... Kurumuş dudaklarıyla fısıldadı. Ben o gün ölmüştüm aslında. Tamamen ölmüştüm yani. Bu bir dönüşüm değil, başka bir hayatmış. Aydan doğan hayatı. Kızın elleri titremeye başladı. Hey, her şey yolunda mı? Beni duyuyor musun? Yıllar önce kim ne yazmış, ne önemi var? Mia alnını soğuk duvara dayadı. Boğazına spazmı girdi, aklı karıştı, duyguları dolup taşıyordu. Ağlamak, bir iki derin nefes almak, duvar, duvara yumrukla vurmak. Bu güç veriyor, o yüzden bu dedik. Hayattayım. Pat. Dişlerini sıktı. Parmaktaki acı sakinleşmesine yardımcı oldu. Mia? Kız başını salladı. Tamam tamam, iyiyim artık. Öyle görünmüyor. Her bir kelimeye çok da anlam yüklememek gerek. Eminim ki bu kehanet de başka kehanetler gibi bir sürü metafor içeriyordur. Sustular. Sonunda Fenris konuştu. Benim için tekrarlar mısın?
Dolunay'da ölüm kızı teğet geçer. Onu gece ona güç verir, gün zayıflığını alır. İsmi Aydandoğan olur, öyle olsun. Ölüm teğet geçer. Hmm, kulağa çok da korkunç gelmiyor. Sanırım önem taşıyan kısımlar sadece vampir kanıyla yazılmış olanlardır. İkinci cümle yani. Gece ona güç verir, gün zayıflığını alır. Ne oluyor o zaman? Dört kutu, kehanetin dört gerçek kısmı. Öyle görünüyor. Demek başlangıç elinde. Ölümlü kız dolunay zamanında hayatını başkası için verecek, yeni bir hayat alacak. Gece ona güç verir, gün zayıflığını alır. Mia camdan dışarı aya baktı. Bana yeni bir hayat verdin demek. Beni sen mi doğurdun? Abartı ya Mia. Üf. <laughs> Allah'ım ya. Ha, ay doğurdu seni. Tövbe tövbe. O adı üstünde şeyin adı yani. İnsanın adı. Ay doğurmadı seni diye salak ya. <laughs> Diyor ki ay beni sen mi doğurdun? Tövbe tövbe. <laughs> Geri zekalı. Diyelim ki öyle. Peki şimdi beni ne bekliyor? Beni ne yapacaksın? <laughs> Kimim ben? Mia, burada başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Mezarın taşını yerine koyduktan sonra kızlar dışarı çıktı. Komik kız ya. Mezarlığın girişindeyken onlara seslenen bekçiyi duydular. Durun, yağmacılar sizi! Vandallar! Açtığımız mahzeni görmüş olmalı. Acele edelim hadi. Loş ışıklı sessiz bir barda, diğer masalarda uzak bir yerde oturunca rahat rahat konuşabildiler. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki kutuyu mu arayacağız? Önce Amsterdam'a gitmem lazım. Peki, ben gidip kendime kahve alacağım. Sen de bana bunun nedenini açıklarsın. Sana da getireyim mi? Evet, lütfen. Fernandez bara yöneldi. Mia çantasından telefonunu çıkarıp e-maillerine bakacaktı. Hmm, bir cevapsız arama. Kimden? Max'in ismini görünce hemen geri aradı. Telefon uzun uzun çaldı. Mia tam kapatacaktı ki telefon açıldı. Alo? Fall'un sesi değil bu. Kimsin sen? Max Fall'a verir misiniz? Ee, kimsin sen diyelim. Yakışıklı, karizmatik ve en önemlisi bekar bir genç adam. <laughs> Selam Sean. Max'e verir misin? Veremem. Hadi ama nerede o? Sean daha önce yaptığınız bir seçim sayesinde düşünceli bir şekilde davranıyor. Peki. Ya şöyle bir şey oldu. Evet, pek ümit verici bir başlangıç değil. Yok yok, yanlış anlama. Bunlar hep babam yüzünden. Sean, doğru düzgün anlatır mısın? Max nerede?
Sinemada. Sorun ne peki? Samantha ile beraber gittiler. Telefonunu evde unutmuş. Babam ona Samantha ile arkadaş olmasını rica etti. Güya iki sürünün arasındaki ilişki açısından iyi olurmuş. Mia iç geçirip sordu. Max ne dedi peki? Onu tanımıyor musun? Kavga etti. Kız arkadaşı olduğunu söyledi. Babam da inatlaşıp Max'e daha önce ondan böyle bir şey hiç istemediğini ve bunu ailesi için yapması gerektiğini söyledi. Anladım. Kızma ama hep saçma sapan şeyler kafanda kurma. Max o kadar sinirliydi ki o kırmızı kafalı onun arkadaş olmayı hiç istemez. Aradığını söylerim. Peki, hadi bye. Morali bozuldu. Benim de bozulurdu vallahi, ne yalan söyleyeyim. Evet, çocuğun bir suçu yok ama ben yine de bozulurdum. Mia bir kere sinemaya gitmenin aileyle kavga etmeye değmediğini anlıyordu yani. Ama bu durum onun canını çok sıkıyordu yine de. Elinde telefonu çevirip dururken vampir kadının dönmesini bekliyordu. Bir şey mi oldu? Yani daha da iyi günlerim oldu diyelim. Önemli değil ama. Al şunu. Espresso sever misin? Evet. Hollanda'ya neden gel gitmeliymişsin? Bana göz kulak olması gereken insan orada. Uslu bir kız olup şehir dışına çıkmamamı rica etmişti. Amsterdam benim için güvenli bir yer. Sen de onu dinlemeyip Hallstatt ve Bordeaux'a mı gittin? Floransa'ya bir de. Aferin. Öyle olması gerekiyordu, gitmek zorundaydım. Ee, uzlaşma güç veriyor. Bu diyoruz. Mia başını salladı. Yeni bilgiler elde ettim. Ama yine de Amsterdam'a dönmem lazım. Seninle beraber vampir ortamında görünmesem iyi olur bence. Seni bırakıp küçük bir otelde kalırım. En iyisi bu olur. Hadi gidelim. Aa, bitti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.